Evet, selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar herkese. Yani canlı yayın falan veyahut da video falan çekmeyeceğim. Niyetim yoktu hiç yani. Yine birka-, birkaç yorum, yorum okudum. Yani arkadaş yani neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Bakın Padişah Efendimiz maaşını yüz kırk T L yaptı. Biri yazmış efendim işte asgari fazlaymış. Yani bu para eli iş tutana verilmiş falan filan. Arkadaş şu anda eli, eli iş tutan, tutmayan insanların insan yaşamak için en az on dört bin T L alması lazım. Alınan para belli. Yaşadığımız ortam belli. Adam kalkıyor. Bazı yorumları da çok güzel. Takdir ettim, bazılarını çok güzel konuşuyor. Ama kalkmış işte ben işte öyle düşünüyorum. Efendim insanlar işte otuz beş yaşında emekli olmuşlar falan. Ya arkadaş sana ne ya? Adam çalışmış yirmi beş sene. kırk yaşında emekli olmuş. Ben kırk dokuz, kırk yedi, kırk yedi oldum ben. Ya bunlar sizi bağlamaz. Yani, yani neyin kafasını yaşıyorsunuz, yaşıyorsunuz yani? Senin yüz lira almış bir lira. Hala diyorsun ki başkan da başkan. Tamam desteklersin, bir şey demem. Desteklersin ama bir şey Allah aşkına bir şey görün artık ya. Senin paran pul olmuş. Pul bile değil ya. Pul bile değil. Pul bile değil yani iki yüz lira boz on dakikası yok paran dakikası sonra. Yani bakın yani yine sinirlendim. Yine hızlı konuşuyorum. Sakin olmaya çalışacağım. Geçen yine bir olay, olay yaşadım işte bu emeklilik ikramiye konusunda. Adam şimdi kalktı maaşı yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk bin T L yaptı. Ulan bize de bin beş yüz yap arkadaş. bin beş yüz yap ya. Yok mu paranız? Kendinize gelince para var. Yani on dört bin T L diyorum ya. Tamam adam on dört, yüz kırk bin lira alsın. Bizim gözümüz yok ama adam koskoca devlet yönetiyor. İyi şeyler de yaptı. Biz bunlara karşı değiliz. E yaptı ama şimdi cebinden, cebinden de yapmadı yani. Bizim paramızla yaptı. Milletin parasını yaptı. yaptı. yüz kırk bin T L yaptı. E on dört bin lira insanlar ver arkadaş. İnsan gibi yaşayalım ya. Kimsenin kazancı gözümüz yok. Bakın geçen de bahsettim. Sinema tiyatro bitti. Tatil zaten yok. Gidemiyorsun yıllar, gidilmiyor yani. E altına bir temperacık alamıyorsun. Bir aile, dört kişi bir aile gidip bir köfteci de burada Bursa veya orada burada bir İskender yiyemiyorsun. Kurbandan kurban et yiyorsun. Hala kalkıyorsun ki işte başkan da başkan. Akıl, tamam destekler arkadaş bir şey görün ya. Ne biçim insanlarsınız ya? Kocaman oturup, oturup ah, ah haber söylüyorsunuz. Pudra şeker çekiyorsunuz. Fazla kaçırmayın, fazla kaçırmayın arkadaş. Ya geçen sabah işte oturuyoruz çay ocağında. Konu döndü. Hep zaten konu dönüyor mutlaka. Siyasete giriyor yani. Kaçamazsın bundan. Orada biri oturuyor. Döndü işte konu, ben dedim ki padişahımız dedim şey, maaşını şu kadar yapmış. Bize de vermedi. Adam dedi ki işte adam dedi işte bin yüz lira veriyor. Hem de para alıyorsunuz bir de utanmadan konuşuyorsunuz. Dedim yanındaki arkadaşıma dedim kalk gidelim. Kalk gidelim yani şimdi buna cevap versen ne anlatacaksın? Ne anlatacaksın yani? Adam veriyormuş, verecek adam senin kendi, kendi cebinden veriyor. Allah Allah ya.
Üç gündür hastanede yatıyorum ben. Tansiyondan. Ne biçim insanlarsınız yani, insan sinir, sinir ediyorsun, sinir ediyorsun yani. Başımız belaya girecek. Uysan. Günde elli kişiye bir laf anlatıyoruz yani. E buradan da konuşuyoruz. Bir anlayın kardeşim, anlayın ya. Bir, bir, bir oturun düşünün yani. Ben diyor düşünüyorum. Sen düşünmüyorsun arkadaşım. Yani ah, asgari ücret fazlaymış da kalifiye elemana para verilmemiş. Kalifiye eleman elli bin lira alması arkadaşım. otuz bin lira, kırk bin lira alması. yedi bin lira, on bin lira nedir ki yani? Aldım işte ben emekli maaşı üç bin üç yüz, üç bin altı yüz lira. Belki dört bin lira yapacak şimdi. Mecbur yapacak çünkü zam. Yapmak zorunda. Yapsa da fark etmez. İster bana on bin lira yapsın ben yine oy, oy, vermem yani. Bu kafalara. Bak Bursa'ya gelemedi. Ne olduysa açılış yapmadı şeyin, metronun. Terminatın. Gelmedi yani Bursa'ya. Biliyorlar onlar insan çıkacak yüzleri yok. Ama hala aynı mantık devam ediyor. Yani hala ayaktan sıkıyorlar hala. Yani şimdi İstanbul'da burası bakanlığa bağlı, burası şeye bağlı. Kendi gidiyor oraya yapıyor, bu tarafı engelliyor. Arkadaş orada, orada yap, orada vatanın ya bak Kemalpaşa'da şey, mezarlığa gittim. Belediye başkanı geldi. Çeşme var. Çeşmenin kurnaları hepsi kırılmış. Dua etsin kaldılar. Burada olsa çalarlar dedi. Aradı. Oradan kim, kim aradıysa dedi ki o, o dedi size ait değil. Allah Allah. Nasıl şeydin başkan ya? Orası büyükşehir'e bağlamış da o yapacakmış. Ya böyle bir saçmalık dünyanın neresinde var abicim? Neresinde var yani? Burası büyükşehir'e bağlı, burası şeye bağlı, kasabaya bağlı. Bursa Belediyesi ilçeleri niye kendine bağladı ki? Niye mahalle, köyleri mahalle yaptı ki? Yaptılar ki yani. Bakın yani ilçelere bağlandı Bursa'ya. İlçe hali görün. Köyler mahalle oldu. Köylerin hali köylü ekmiyor, biçmiyor kardeşim. Niye nasıl eksin ki? Ma- mazot olmuş yirmi beş otuz lira. Belki elli olacak ilk sonunda. Nasıl eksin köylü ki yani? Tarım bitti, hayvancılık bitti, her şey bitti. Ya bir yumurta olmuş elli lira abi. Hala ne, neyi konuşuyorsun kardeşim? Neyi konuşuyorsun yani? Ne anlatıyorsunuz yani? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ya konuşamıyorum bak. İnanın konuşamıyorum ya. Sabah sabah. Ben her gece iki, iki defa kalk, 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 kalkarım. Yürürüm biraz. Ya yürüdüm yürüdüm hadi kendime gelemedim yani. Ya bu ne biçim şey ya? Senin bor, iç borcunun faizi, iç borcunun tamamını geçmiş. Hala kalkıyor efendim Almanya bizi kıskanıyor, A B D, A B D T L korkusu atıyor. Ya Allah aşkına ya. Aa, parayı basan A B D. Almanya'nın parası senin on yedi katın. Almanya cari açığı fazla veriyor. Yıllardır fazla veriyor. Artan parayı halkına dağıtıyor. Pandemide bin euro verdi her kişiye, kişi başı. Sen ne yaptın? Ama bir efendimiz tamam bir anlı secdeye gidiyor. Bir edelim. Ne secdesi ya?
Kalkıyor şeriat, şeriatı getirmeye kalkıyor işte. Amaçları onu getirmek. Osmanlı'ya dönmek. Geçen de anlattım. Arkadaş şeriata kimse karşı değil. Eğer şeriat gelse AK Parti'nin yarısı gider be. Yarısı gider. Yarısının kolu bacağı gider. Yarısı asılır yani. Sen şu anda Kur'an-ı Kerim'in hangi ayetine uyuyorsun? Hangi ayetine uyuyorsun? Komşuna açan tak, tok yatıyorsun. Hangi ayetine uyuyorsun ya? Ha bakın hepsini gördüm ben. Ecevit'i, Erbakan'ı, Türkeş'i, Demirel'i. Bunlar kadar ben görmedim abicim. Görmedim yani. Kendine göre bir din yaratmışlar. Ona göre yaşıyorlar. Beyefendi Allah, kitap, peygamber. O onlara göre. Her şeyini ediyorlar onlara. Karılarını ediyor, bacılarını ediyor. Anamı görsem diyor altına suçu anamdadır diyor. Ya bu da sesini çıkarmıyor. Gaza gelip peygamber gibi konuşuyor başımıza. Ne bir manyak, nasıl bir manyaklık ya? Nasıl bir manyak, manyak insanlarsınız ya? Tamam bak gidin H D P destekleyin. Ben karşı çıkmam. Fikre karşı çıkmam. Fikrini söylersin. Ama kalkıyor şimdi adam tutturmuşlar. Oradan girdi konu, girecek konuya bak. Sinirlenince şey yaptım. İşte C H P, e, A K Parti yokken başörtü bacılarımıza zulüm yapmış. E sen kalkıyorsun benim içime sigara, sigarama karışıyorsun. Giymek kuşuma, sakalıma, top sakalıma, top, topuzuma karışıyorsun. E bunu ne yapacağız? He? Bacıları görüyorsun A, A Haber şeyde, A, A, A T V'de, Esra Erol'da, efendim, e, e, Müge Anlı'da görüyoruz başörtü bacılarımızı. Ha tamamını kastetmiyorum. Arkadaşlar benim anam da kapalı, bacım da kapalı, karım da kapalı. Sıkıntı ne yani? Kim kime zulüm yapıyor? İsten takar, isten takmaz sana size ne ya? Sen takıyorsun başına, açık kesen laf ediyorsun. Madem konuşuyorsun ona kim, kimse laf etmeyin yani. Bir yazmış yani işte. C H P zihniyeti ateist. Ateist olurum, Müslüman olurum, Hristiyan olurum. Sana ne kardeşim? Müslüman size mi ait yani? Yaradan bir son peygamber gönderdi. Tamam mı? Başka peygamber gelmeyecek. Mehdi de gelmeyecek. Hiç kimse gelmeyecek. Dedi ki ben size son pey- pey- peygamber gönderiyorum. Ve size akıl verdim, aklınızı kullanın. Kim aklını kullanıyor ya? Hepiniz oturuyorsunuz altı aşağı, beyin aşağıda üstüne oturuyorsunuz. A- a- acı yukarı çıkın beyinler, yukarı. Kimse laf etmeyin yani. Adam ne güzel diyor, bir de diyor utanmadan konuşuyorsun diyor bak. Dedim oğlum sen beni dedim, tanıyor musun ya? Tanımıyorum dedi. Elim ne konuşuyorsun? Şimdi kavga etmeye değmez yani. Kıracağım ağzını burnunu. La ilahe illallah ya. Neyse kısa keseyim. Şimdi şeyden bahsedeyim biraz sonra. Daha sonra yani. Eski Türkiye'den. Tutturuyorlar eski Türkiye ya. Ha, kısaca bahsedeyim ya. Akla yaz, yazmıştım, not almıştım gerek yok. Eski Türkiye'de Demirel vardı, Erbakan vardı, Türkeş vardı, Yılmaz vardı, Çiller vardı. Bir siyaset meydanı vardı. Seçmenler toplantı, toplantı yapılırdı. Karşılıklı yani konuşlardı. Herkes. İşte hepsi toplanırdı, seyrederdik. Savaş Ay vardı. Ne, ee, Ali Kırca vardı. Reha Muhtar vardı. Bir edep vardı. Edep, edep.
Rahmetli Erbakan, ondan Allah bin kere razı olsun. Seversiniz, sevmezsiniz. Şu anda emekli maaşı onun sayesinde. Ne yaptılar? Havuz yaptılar. Yılmaz'la birlikte. Ya da Çiller'le neyse işte. Orada biriken parayı işçi emekli yüzde yüzümüz zam yaptı adam. Bunlar yapamaz mı? On katını yaparlar. Kendilerine geldiğim para var. Ya bakın ee, konu konuyu açıyor. Bu metro yapıldı Terminal Bursa'da. Kaç yıldır devam ediyor. Adam biri aldı ihaleyi, verdi taşerona, o bitiremedi, başkasına geçti. O bitiremedi, başkasına geçti. Ne oldu? Yani bir yapılacakken ona yapıldı. Ya arkadaşlar kimse karşı değil bak. Vagonu gördüm. Vagon on numara yapıldı. Bineceğiz, geçeceğiz, köprüden de geçeceğiz. Marmara'dan da geçeceğiz. Çanakkale Köprüsü'nden de geçeceğiz. Allah razı olsun yapandan, yaptırandan. Ki kendi cebinden yaptırmıyor. Yapmak zorunda. Ama yapmış adam şimdi, yani övmeyelim yani. Bakın bir kısaca anlatayım. İzmit'e gidiyoruz. Bir hayırlı bir iş için. Giderken arabayı ben, ben kullandım. Köprüye gelince e, Osman Köprüsü'ne. Osman dedim geç de ben e, çekim yapacağım. Yaptım çekimi. Dedim arkadaşlar bakın. İnci gibi dedim, ne güzel ya. Allah dedim yapandan razı olsun, yaptırandan razı olsun. Biri yazdı. Yani o lafı söylemeyeyim. Ne diyorum ben dangalak dedi. E, muhalifim ya ben şimdi. Ya kaç muhalifiz diye. Şimdi yapılanın karşı mı çıkalım yani? Biz ona karşı değiliz. Bak bunu anlayın yani. Herkes söylüyor bunu. Biz ona karşı değiliz. Biz yapılan işin kaça yapıldığına, kaça yapılması gerektiğine, nasıl yapıldığına ona bakıyoruz. Yani hasta garantili hastane olur mu ya? on bin araba geçecek, geçecek köprü, sen kırk bin araba şey verirsen evet, senin cebinden çıkıyor. Hala bir de aa, tamam alkışla güzel yapmış. Geçen İzmir'e gittik hastaya. Medikalciyim ben. on kilometre yol bir rampa. Abi yol kaymak gibi. E ben şimdi onu beğenmeyeyim yani. Niye mi yaptım yani? Ya manyak mıyım ben ya? Bak manyak mıyız biz karşı taraf yani? Ya gerçek adam bizi milletten saymıyor. Millet milletim diyor da biz millet onun için millet değiliz yani. Erdoğan diyoruz ya. Erdoğan'ın E'si ve demeyeceğiz. Eleştirmeyeceğiz. Sadece hep ona değil. Hepsini yani. Adam böyle parmak sallıyor. İçine bakarlar ya beyefendi. Böyle parmak sallıyor. Bana bakın. Makamımıza güvenen kimseye parmak sallamayın. O parmakları kırarız biz. Seçimde ama. O koltuk size emanet, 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 emanet. O koltuk sizin değil. Devlet millettir. Ya bunlar gaza gelip biz devlet, devlet, devlete ben laf söylemem. Sen kimsin devlete laf söylemiyorsun ya? Sen hükümetsin. Sen benim hizmet, hizmetlimsin kardeşim. Hizmetlimsin. He, bakan almış beyefendi. Kalkıyor bir de parmak söyledi. Arkaya güvenerek. O gidecek bak. O, o, o zaman göreceğim ben sizi. Kalanları göreceğim yani. Ne yapacaklar? Ne yapacaksınız? Sizi götürmeyecek. Soylu efendi. Numan efendi. Ya o, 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 o. Akbaşoğlu var bir tane. Erdoğan dediği zaman böyle Allah coşuyor adam yani onun adını söylerken. Sanki Allah'ı anıyor. Oğlum Allah'a dön Allah'a. Erdoğan'a değil. Allah'a şükredin.
Şu kapıyı kapatayım müsaadenizle. Adamın etinden sütünden faydalanıp ondan sonra efendim o Akbaşoğlu var ya, dese ki Erdoğan benim evlenir misin? Vallahi billahi evlenir onunla. Aşık adama. Yani ben Melis her gün söyledim aşağı yukarı. Bu ne biçim aşktır, sevgidir ya? Tamam seversin. Ama onu Allah Allah görmek, dokunmak ibadettir demek, onu ayetlemek, Allah'ın gazabını, Allah'ın vasfını üzerine taşıyor demek. Ne biçim şey bunlar ya? O da bir şey demiyor. Ulan biri dese bana ki sen Mehdi'sin, onun ağzına sıçarım ben. Ben ne Mehdi'si lan? Aklına Oktay Efendi yıllarca yayın yaptı. Kimse bana bir şey, şimdi attı içeride, bilmiyorum çıktı mı çıkmadı mı. Ne Mehdi'si kardeşim, ne şey kardeşim yani. Mehdi falan gelmeyecek. Açın Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Ne diyor ilk, ilk emir? Oku oku. Okuyun Kur'an-ı Kerim'i. Ona uyun yani. Aradan kalkıp da bana akıl vermeyin. Sen de bir şey, şey efendim ateistsin, münafıksın, şusun busun. Din Allah'la kul arasında. Kimse alakadar etmez. Kimsenin de haddine değil. Herkes haddini bilsin yani. iki bin yirmi üçte görüşeceğiz. Herkesle. Yani şey yoldan yani. Kimse şimdi kalk, kalk da darbedir falan diyor. Darbe marbe olmaz artık. Kimse onu cesaret edemez. Biz zaten o zaman birlik oluruz. Hani on beş Temmuz olduğu gibi. Gerçi o da hani darbe midir, değil midir? Hala ona karar veremiyorum yani. Bak onu da anlatayım. O zaman iş yerim var, bir medikal malzeme dikiyorum kayınvalide evinde. Oğlum aradı. Dedi baba dedi darbe olmuş. Vallahi ya. Açtım televizyonu. Baktım köprünün bayağı açık bayağı kapalı. Almıyor. Otur eve dedim ya. Şey oturdum kahvede. Yani dedim darbe olmaz. E, darbe mi olur ya? Darbeyi biz seksen ikide yaşadık. Ben askerdim bana. Görevliydim Siirt'te. Beş yıl askerlik yaptım ben. Bunu da altmış yaşına kadar kimseye söylemedik. Artık söylüyoruz yani yasaktı yani. Bize ailemiz dediler. Biz istihbarattık işte neyse. Kaydımız kuydumuz yok ama. Artık söylüyorum yani ben eski askerim. Oradan da atıldım bu arada. Ondan sonra döndüm işte Erzurum, Moda'ya Moda'ya döndüm. Medikalci oldum. Kardeşim Bakü'de, Azerbaycan'da. Ben de orada yaşıyorum. Yani bunlar şimdi her şey iki bin yirmi üçe bağladılar.
Yani ben e, gidiyorum ama geleceğim iki bin yirmi üçte. Bir Kurtuluş Savaşı daha vereceğiz. Vermek zorundayız yani. Bunlar gitmez. Çünkü gitmemek için ellerine geleni yapacaklar bunlar. Her şeyi yapıyorlar şimdi. Her alçaklığı, şerefsiz yapıyorlar. Anladınız mı? Bir Kurtuluş Savaşı daha vereceğiz ki bu kalan kırıntılar var ya, Yunan, Yunan artıkları, İngiliz artıkları, onları Ege, Ege, Ege. Ege'ye gidecek onlar. Başka yolları yok ya, başka yol yok. Eğer bunu yapmazsak şu anda yüz liramız bir lira oldu ya. Hani ekmeğe muhtaç olacağız. Dediğim gibi iç borcun faizi iç borcu geçmiş. Dış borcun faizi dış borcu geçmiş. Cariyeci zaten anasının gözüne gitti. Yani mümkün değil. Zaten para, boyuna para basıyor karşısı. Oradan para buluyor, onu kucağına oturuyor. Oradan para, onu kucağına oturuyor. Para yok kasada. Niye yapmadı yüz lira bize adam? Desin ki arkadaşlar bakın Türkiye bu halde. Şu anda yapmak imkanımız yok. Eyvallah. O parayı geri gönderelim ya. Ülkemize yardım edelim biz. Vatan, biz vatan severiz arkadaş. Emekli maaşını düşürsün. Sıkıntı yok. Biz katlanırız yani. Ama sen kendi maaşı yüz kırk bin lira yap, bana yüz lira verme. O nasıl nasıl de bir de. Ne nasıl ya? Neyse şimdi fazla uzatırsam saat geçti ama yarın sabah beşte gelirler almaya. Onun için kısa keseyim. Yürü, yürüyüşe gideceğim. <laughs> Yürüyüş de namaz gibi. Tavsiye ederim yani. Başlayın, namaza da başlayın. Başlayın bırakamıyorsun, namazda bırakamazsın, yürüyüşte bırakamazsın. Çünkü vücut istiyor hani. Biraz kafanızı atın. Özür isteyirəm. Məni affedin. Allah vatanımıza yardım etsin. Vatanımızı korusun hepimizi. Bak hepimiz aynı geminin içindeyiz. Lütfen akıllı olalım. Ona göre seçim yapalım. Yani seçim yapmıyor zaten de biz yani biz oyumuz da hep tek muhtara gidiyor. Tek muhtara seçiyoruz biz. Gidiyor oradan birileri basıyor parayı partilere. Yani bakın bu şu benim, benim beşinci partim. Hepsi aynı bokun laciverti. Yani kimsenin vatan millet düşünüyor. Biri, biri işte meclis üyesi düşünüyor. Biri belediye başkanı düşünüyor. Önce vatan, vatan. Vatan. Benim vekillik hayalim yok. Belediye meclis üyeliği hayalim yok. Zaten son parti İYİ Parti'yim şu anda. Ondan da istifa edeceğim. Bir daha bulaşmıyorum siyasete. Beş parti hepsini yaşadım ben. AK Parti değil. AK Parti on beşte mesela üye oldum ben. Bir adam aramadı beni. Yani kimsin demediler. Yani bir şey beklemiyorum ben. İstifa ettim. Sabah aradı kız. Dedi Kadir Bey işte partiden istifa etmişsiniz. Evet dedim. E, sebep, sebebi nedir dedi. Dedim kızım bak ben hızlı konuşuyorum. Hani çok konuşuyorum. Sebebini saymaya kalkarsan sabah buluruz. Ben dedim başka partiye geçtim istifa ettim. Tamam dedi Kadir Bey güle güle. Yani olay bu kadar basit. Kaç parti var?
Hepsi aynı bakın laciverti. Zaten bu iş yani altına masa dağılacak. Yani. Bak en son partim benim Sarıgül'dü, Mustafa Sarıgül. Ona sordular, Bandırma'ya gittik. Dedi altı masa için ne düşünüyorsunuz? Hiç dedi iyi düşünmüyorum. Ne dedi? Bizim genel başkanımız dedi Kemal Bey'den. Yani hiç dedi iyi yapmıyor. Dediler niye? Efendim işte Temel Karamollaoğlu orada. Babacan orada. Güloğlu orada. Abdullah, ay, Ahmet Davutoğlu orada. Dedi biz niye yokuz? Biz niye yokuz? Onlar kim orada? Bak Temel Karamollaoğlu zaten kandıracak Erdoğan. Ona başladı ya. Geçen birkaç toplantı yaptı. Seçim yapıp masa dağılacak. Bakın Kemal Efendi, Bay Kemal diyeyim ona, ben de artık Bay Kemal diyorum. İnce yedi. Sarıgül yedi. Yani sen nerede demokrasın kardeşim? Nerede özgürlük? Hani hepsi aynı bakın laciverti. Hayırlı sabahlar diliyorum. Hoşça kalın. Allah hepimize yardım etsin. Yani bak herkesin çoluğu var, çocuğu var. İnsanlar bak kurban geliyor. Kurban olmuş küçücük kuzular beş bin lira. Ya bir hacca gidemiyoruz ya. yüz seksen bin lira abi. Dini vazifemizi yerine getiremiyoruz bunların yüzünden. Yani sadece bunların değil. Gelmiş hepsi kim var, iyi, yap, iyi işler yapanlar, yapmayanlar kim varsa ülke bu hale gelmiş yani. Sadece bundan kabahat yok. Şimdi gelen de düzeltebilecek mi? Düzeltir ama yine de çok zor yani. Çok zor, çok. O kadar bozuldu ki ortam. Çok zor yani. Yani paranın değerini kazanması, enflasyonun bitmesi, ne bileyim işte iç borcun dış borcun ödenmesi. Bunlar acil yapılması gereken şeyler. Gelen de zor yapacak yani. Ha, çok bir sıkı tasarruf yapmak lazım. Hani bu danışmanlar, arabalar, şunlar, bunlar falan filan. Hepsini bak İmamoğlu geldi İstanbul'da şeyini kesti. Tek dertleri İmamoğlu. Cemaatlerin tarikatlarını ortadan kapattı. Niye Ankara'ya fazla dokunmuyor? Niye İzmir'e bir şey demiyorlar? Tek dertleri İmamoğlu. Hortumlar kesildi, hortumlar. Hoşça kalın. Tekrar. <laughs> Kaçıncı oldu bilmiyorum. Selamünaleyküm.